Yavaş yavaş merdiven kısmına geldik.
Ne yapıyorsun?
Merdivene başlayacağım, düşünüyorum.
Elindeki tahtalar olmaz.
Bebeğim bunlar olmayacak zaten. Uzun uzun koyacağız. Buraya bak böyle. Böyle böyle. Böyle böyle.
Bebeğim olmaz. Buraya düz bir tahta olması lazım. Nasıl temizleyeceğiz bunu?
Nasıl ya? Bak bunu buraya koyacağız. Tamam mı? Aha bak, göreceğin olay bu.
Olmaz. Bak şimdiden tozlar var. Bunları tek tek nasıl temizlemeyi düşünüyorsun?
O da senin işin ya. Bana ne ya?
Hayır. Olmaz kuzum. Ben böyle bir malzeme istemem. Düz olsun.
Nasıl düz olsun?
Bak şöyle düz olsun. Bunun devam ettiğini düşün. Böyle tırtık istemiyorum.
E tam düz olsa da yine ek yerlerinde tırtık olacak.
Sıfıra sıfır yapıştırma nasıl tırtık?
Ya olmuyor işte, bak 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 o arada.
Ama bu oval bir malzeme, o yüzden. Mesela bunun devamını düşün. Böyle düz ovalsiz tahtanın yan yana geldiğini düşün.
Tamam. Tam o zaman bunu yapalım, üstüne epoksi dökelim. Cam gibi olsun.
Ya niye öyle kimyasallarla uğraşıyorsun? Bak şimdi dümdüz bir şey olduğu zaman epoksiye de gerek yok ve temizliği de çok kolay. İşçiliği de çok az.
Renk değişecek bu sefer. Masiften şeye geçeceğiz.
Boyarız.
Nasıl merdiven?
Hayır canım, şeyle vernikle boyarız aynı şeyi.
O zaman lambiri yapsa
Bak mesela. Bu ne? Bu ne malzemesi?
normal ağaç.
Bunun kalınlığı mesela.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bununla yaptık işte. Çok iri parçalara da gerek yok. Şekil vermesi kolay olur.
Tozlar uçuyor.
Anlaştık mı? Bunu istemiyorum burada.
Düşüneceğim.
Bu ne? Baksana şimdiden yaparken bile tozlu olmuş. Olmaz. Bak.
Ya epoksi döktüğümüzde toz dolamayacak.
Ya neden bu malzeme bu kadar önemli? Neden?
Güzel görünüyor.
Bak.
Güzel görünüyor.
Olmaz. Orada zaten kullandım. Bak buralarda bir sürü var. Buralar komple o malzemeden olacak.
Merdiven jilet gibi olsun ya.
Yani bence düz ahşapla daha jilet bir görünüm elde ederiz.
Masif. O zaman masif panel alalım. Bak bir masif panele.
Hı.
Of, of. Ne güzel planlamıştım. Çatır çatır yapıp geçecek.
Ay bebeğim, işlevsellik daha önemli bir şey. Bu malzemeyi istemiyoruz. Ben istemiyorum. Çünkü çok tırtıklı. Ama böyle düz bir, bak bakalım görünüyor mu?
Örne.
Evet. Böyle düz bir zemin hem işlevsel hem temizliği çok kolay.
Anlaştık mı?
Oylamaya sunalım.
<laughs> Yok artık.
Evet.
Ben kararımı verdim.
Oylamaya sunuyoruz arkadaşlar.
Ben kararımı verdim.
Kimsin? Biz kapı açmıyoruz, camdan gel.
Bu ne?
Ne?
Bu ne? Hayalim.
Hayırlısıyla hayalini yaşayacağız. Aha. Gel.
Kız bu ne?
<laughs> Ah evet.
O da bebek.
Sen ne zamandır gelmiyorsun ya?
Oo, 3 aydır.
<laughs> Evimize hoş geldin.
Hoş bulduk. Lan.
İlk oyu yapalım. Tahta şeyi, merdiveni diyor ki şuna yapacağım bastığımız yere.
Ama temizlemek çok zor.
Olur mu hiç? Ben de diyorum ki oraya düz bir ahşap kullan. Nasıl temizleyeceğiz?
Bence de.
2 tane kedimiz var. Buralara kumlar dolacak, kıllar dolacak.
Kumda olacak.
3 tane oy red. Kaybettim.
Temizleyemezsin ki.
Ha?
Temizle.
Epoksi dökeceğim ya.
Üstüne mi? O zaman tamam, okey.
Ha.
O zaman
Ben diyorum ki epoksi kimyasal bir şey. Niye o kadar kimyasal var merdivenimizde? Ve bir şey ayaklarını basacak, kediler ayaklarını basacak. Hem işçiliği hem zamanı açısından düz bir ahşap kullanılsın oraya.
ya orada ne kadar zaten bir basamak ya.
Ya bir de oraya çok güzel böyle topuz başlar aldı. Çok güzel.
Tamam, marsipana alayım.
Çok. Evet. Adamın ilk söylediği nasıl temizlenecek?
Çocuk ne zaman geliyor?
Az kaldı.
2 ay.
Hadi ya.
Ya bunu bitirmemiz lazım.
Allah, daha çok varmış lan.
Gel buraya. 70.
Tamam.
70 iyi mi şu an? Pardon, elimi koydum ya.
70. Evet, 80 çok güzel. Harika. Peki 80'e 80 kare mi olacak?
O bizim elimizde. Ah, 80'e 80.
Bakalım.
Orası duş.
Burası değil mi?
Hı hı.
Çok güzel, tamam. Şu anki evimizden evet bir tık daha geniş oldu.
Tamam. Tamam. Şurayı üçgen yaparım köşeyi. Kare mi olsun?
Daralacak mı diyorsun? Sen burayı zaten birazcık oval bırakmak istiyordun.
Yani.
Hayır ya, bence tasarım olarak hiç güzel olmaz. Ben size böyle bombeli gelen bir yapı düşünmüştüm.
Ama fayans yapacağız ya.
Evet. Güzel ya, yeterli.
Güzel mi? Tamam.
Tuvaletimiz alanı daralmadı değil mi?
Yok, tuvalet bu tarafa kayacak. Bak şimdi. Geldik ya buraya. Burada kapımız var. Burada kapımız var. Şöyle. Kaçtı? Kaç santim? 60 santim kapı yeter.
Bize yeter.
Ev kapısı 70.
70 mi ev kapıları?
Evet. Evet. 70 santim.
Tamam, okey.
Tamam, buradan girdim. Burada lavabo var. Şöyle.
Camı kapatmıyoruz.
Camı kapatmıyoruz. Buraya çok güzel bir ayna koyuyoruz. Önüne de damla lavabo koyuyoruz. Tuvalet bu tarafa kayacak.
Okey.
Tamam mı? Tuvalet şurada bitecek. Şurada tuvaletin bittiği yer.
Çok iyi değil mi?
Güzel. Tuvalet banyoda camımız nasıl olacak?
Şurada tuvalete şuranın camını alacağız. Şunu tuvalete katacağız. Bu tuvaletin camı olacak.
Tamam.
Tamam mı? Şöyle bir tuvalet camı. Burayı zaten böyle yapacağız ya, bak şöyle.
Oo, o zaman yeterli olur. Dedim acaba bunu kullansak mı ama yine buraya su gelir.
Banyonun camı olsun. Yani.
Yani olsun, güzel olur da eğer ki su sızmayacak diyorsan okey.
Ya şurayı şöyle böleceğiz aşağıya kadar. Şurayı aşağısını, tamam mı? Şuraları aşağısını hep fayans kaplayacağız. Yani buradan suyun gitmesini engeller miyiz? Engelleriz. O da bizim elimizde.
Burası girintili çıkıntılı bir fayans mı olacak? Nasıl olacak? Bak burası.
Evet. Hı hı. Ya oralara epoksi süreriz, onun üzerine hiç su kaçmaz. Sen suyu dert etme. Suyu.
Tamam.
Bu cam çok koyu bir şekilde kalsın. Simsiyah olsun.
Hı hı.
Açılabilir. Yani dışarı görünecek ama içeri görünmeyecek.
Bir şey diyeceğim. Buraya küçük böyle su sızdırmaz perdelerden de takabiliriz. Güzel olur.
Ha, aynen, o daha güzel.
Evet.
Cam banyoda önemli ya. Açtığın zaman o özellikle yazın sımsıcak.
Tamam. Evet. Çünkü o cam çok uzakta kalıyor.
Hı hı. Nasıl? Yani olayı anladın değil mi? Şu iki cam arası bizim şey mesafemiz. Şuradan şuraya kadar burası.
Evet evet. Gayet yeterli.
Ya şuraya içeriden uzun bir dar bir dolap koyalım. Bak şöyle. Hı? Şöyle. Git yukarıya kadar. Aha şöyle bir dolap. Şuradan kırılacak.
Hı hı. Ha, tamam şöyle diyorsun.
Gel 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 gel. Bana doğru gel gel gel. Gel, o bizim elimizde. Gel az daha. Hah. Bak ayna, tamam mı?
Evet.
Yanı aynanın dışında cam çerçeve. Cam çerçevenin al. Buradan böyle böldük, öyle böldük. Buralar dolap.
Güzel olur. Burası dolap, oralar dolap.
Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi de otobüsümüzün açılır balkonu için çalışmalara başladık. Vincimiz geldi.